Aa Ela'cığım ne kadar güzel resimler yapmışsın sen böyle, harika. Bir bakabilir miyim resimlerine? Vay, bu galiba ananas. Bu neydi?
Elma.
Bu ne anneciğim?
Çilek.
Ay ne kadar güzel yapmışsın.
Bu da çilek anne.
Evet, biri büyük çilek, biri küçük çilek. Harika, çok beğendim ya. Çok güzel.
Anne benim canım çok sıkıldı. Ben makyaj yapmak istiyorum.
Ne yapacağız? Makyaj mı? Aa, çocuklar makyaj yapmaz ki.
Bir zehirli değnek.
Aa, sihirli değnek mi buldun? Makyaj seti mi getireceksin şimdi sen buraya?
Evet.
Okus pokus mu yapacaksın?
Okus pokus.
Kız olmaz.
Makyaj.
Olur mu dersin?
Okus pokus. Makyaj seti gelsin pokus.
Aa! Makyaj seti geldi. İnanamıyorum ya. Nasıl oldu bu? Nasıl bir sihirli değnekmiş öyle o ya? İnanmıyorum sana. Bu makyaj seti mi şimdi?
Evet.
Vay vay vay. Barbie'li bir de ya. Nasıl oldu bu, ben anlayamadım Ela'cığım ya. Aç bakalım içinde neler varmış. Vay vay. Arkanı dönme bana. Ben de göreceğim ya. Çok merak ettim. Nereden geldi bu ya? <gasps> Vay, içi boş mu? <gasps> Boş değil. İçinde neler neler var. İnanmıyorum ya.
Şu şuraya takılıyor herhalde.
Oraya mı takılıyor herhalde? Dur bakalım, deneyelim takmayı. Taktın mı anneciğim? Oldu. O nereye?
Şimdi sıra bu. Şuraya.
He, o da onu da oraya takacağız. Bir dakika. Oldu galiba. Evet oldu. Ela dur, ben bunu bir incelemek istiyorum. Şöyle bir fotoğraflarına bir bakalım. <gasps> Barbie'li makyaj seti, kuaför seti bu.
Anne o zaman o dökülüyor.
Ela benim de canım bir şeyler istiyor. Ben söylesem yapabilir misin? He? Sihirli değnekle getirebilir misin bana?
Evet.
O da neymiş öyle? Aa, oraya mı takılıyor? Vay vay vay. Ay rujları var Ela'nın, kolyeleri. Saç kurutma makinesi bile var. İnanmıyorum ya. Tarak. <gasps> Unicornlu tarak, mor başka bir tarak, bir tane daha bir mor tarak. Ne kadar güzelmiş bunlar ya.
Bir tane gerçek bir muş.
İnanamıyorum ya. <gasps> Şu tokalara bak.
Bak anne.
Gerçek ruj bile var. <gasps> Ela sen ne yaptın? Nasıl yaptın böyle? Şuraya bir bakayım bir. <gasps> Güzel bir krem. Ay Ela şu tokaya bayıldım arkadaşlar.
Yere gele. Ya.
Bakar mısınız şu tokaya?
Ya.
<gasps> Prenses tokası. Takalım mı saçını ona?
Aa.
Neden annem takalım? Çok güzelmiş. Vay vay vay.
Anne bak kolye.
Ay ne kadar güzel. Bakayım bir kolyeye bakayım dur. Vay vay vay, kelebek bir kolye. Allah'ım, şimdi bunlarla süsleyeceğiz mi seni?
Kelebekli bilezik.
Bileziği de varmış ya. Evet, kolyesiyle takım, evet.
Bunun ikisi aynı.
Buraya attın sen onları, ben hemen göremedim. Ay incili bir tokası varmış. Ay Ela şuna da bir bakalım.
Bak.
Kelebekli bir kırmızı toka, bileklik.
O kelebekli değil altınla.
Hayır onu demiyorum. Ben tokayı söylemiştim. Ay şu bilekliğe bayıldım. Rengi ne kadar güzelmiş.
Müzik de çok güzel.
Bayıldım. Bakayım yüzüğüne bakayım. <gasps> Ay Hürrem yüzüğüne benziyor aynı. Çok güzelmiş ya. Ela nasıl yaptın sen bu işi? Çok güzel hepsi ya. Ay şurada bir tane daha kolye gördüm. Yok kolye değil, bileklik galiba.
O kolye.
Vay vay. Sen böyle canın isteyince bir şeyler getirttiriyor musun böyle? Okus pokus yapıyor musun?
Evet, çikolata da
Arkadaşlar baktınız mı?
çikolata getireceğim.
Benim canım çikolata istedi.
Akıl bakalım çikolata yersin bak.
<gasps> İnanmıyorum, çikolata geldi. Ela bu asa benim olmalı. Sihirli değnek asa benim olmalı. Çok güzel, ışıkları da yanıyor galiba. Dur bakayım.
Şimdi de canım bir şey istedi.
Dur bakayım. Ne istedi gene senin canın?
Su istiyordum.
<laughs>
Akız bakız gelsin bakız.
Vay! <gasps> İşte su geldi ya. İnanamıyorum ya. Ela çikolata birlikte yiyelim mi? Petit ayıcık çikolata gelmiş bir de. Hı? Aç hadi beraber yiyelim. İnanamıyorum ya arkadaşlar bak. Neler neler geldi bize. Sizin de böyle bir sihirli değneğiniz var mı? Şuraya bak ne kadar güzel Barbie'ler, harika.
Anne ne yaptın?
Ne oldu?
Kolye kesilecekti.
Ay bir şey olmaz olmaz bir şey. Hadi biz çikolatamızı yiyelim hadi. Sonra devam edelim, canımız istediği her şeyi getirtelim. Aa ne olmuş, çikolata erimiş. Keşke erimeyen çikolata isteseydik Ela. <laughs> Hadi ver bakalım yiyelim birazcık, ben de ısırayım. Ben de. Harikaymış, teşekkür ederim. Ela biz yeni yeni istekler istemeye devam edelim. Videomuzu kapatalım. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.